Her insanın hayatında kimsenin bilmediği bir taraf vardır. Dışarıdan güçlü, kararlı, hatta sarsılmaz görünür. Ama içindekini kimse göremez. Bazı insanlar sessizdir. Çünkü yaşadıkları kelimelere sığmaz. Onların sessizliği bir duvar gibidir. Ne kadar konuşsalar da kimse gerçekten ne hissettiklerini anlamaz. Kimi insanlar hayatları boyunca savaşırlar ama düşmanları insan değildir. Bazen kendi düşünceleriyle, bazen geçmişleriyle, bazen de vicdanlarıyla savaşırlar. Bu video o insanlardan birini anlatıyor. Dışarıdan kahraman gibi görünen ama içinde büyük fırtınalar kopan birini. Chris Kyle'ın hikayesi zaferlerle değil, sessizlikle dolu. Çünkü bazen en ağır savaşlar en derin sessizliklerin içinde yaşanır. 2100 metreden attığı tek bir kurşunla bir adamı durdurduğunu duymuş olabilirsiniz. Veya Irak sokaklarında başına para ödülü konulan asker olduğunu. Belki de hakkında çekilen filme denk geldiniz. Ya da sadece American Sniper kitabının kapağında gözlerini gördünüz. Ama bilmediğiniz çok şey var. Peki Chris Kyle nasıl biri gerçekten? Bir adam nasıl olur da hem Ramadi'nin şeytanı diye anılır hem de ailesi için gözyaşı döken bir baba olur? Ben Anda. İşte şimdi anlatacağımız hikayede madalyaların arkasındaki insanı tanıyacaksınız. Bu adam neden efsane diye anıldı? Efsanenin hikayesine geçmeden kanalımıza abone olup kanalımızın büyümesine yardımcı olursanız çok seviniriz. Hemen beğenin diyemem. Sonuçta sizlere daha hiçbir şey anlatmadım. Ama eğer anlattığım hikayeleri beğenirseniz lütfen videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hadi kellesine binlerce dolar ödül konmuş bu efsanenin hikayesine geçelim. Chris Kyle, 8 Nisan 1974'te Odessa, Teksas'ta doğdu. Babası Wayne Kyle, kilisede dekan ve pazar okulu öğretmeni. Annesi Deborah Lynn Kyle ise ev hanımıydı. Chris'in çocukluğu evlerinin etrafındaki geniş çiftlik arazilerinde geçti. Ailesi aynı anda 150 büyükbaş hayvan besliyor, Chris de daha küçücük yaşta avlanmayı öğreniyordu. Babası ona 8 yaşındayken uzun namlulu bir av tüfeği hediye etmişti. Chris bu tüfekle geyik, benekli sülün ve alabalık avlarına çıkmıştı. Doğayla özgürlükle geçen bu dönem Chris'in ileride kovboyluk kadar askerlikte de başarılı olacağının ilk işaretini veriyordu. Lise eğitimini tamamladıktan sonra Chris, Tarleton Eyalet Üniversitesi'nde tarım ve hayvancılık eğitimi görmeye başladı. Aynı zamanda profesyonel bronk, yani eğitimsiz vahşi atlara binilen spor biniciliğiyle de ilgileniyordu. Ancak bir yarışta omzunu, kaburgalarını ve böbreğini ciddi bir şekilde sakatladı. Yaralanan Chris'in iki bileğine de platin takıldı ve bronk biniciliğine veda etmek zorunda kaldı. Fakat Chris vazgeçmedi. Spor kariyerini bırakıp yeniden çiftlik işine döndü ve hayallerinden vazgeçmeyecekti. 1998 yılında Chris, Amerikan ordusuna katılmayı kafasına koydu. Askerlik bürosuna gittiğinde deniz piyadeleri yerine ona Amerikan donanmasından özel harekat komandoları Navy SEAL olmaya yönelmesi önerildi. İlk başvurusu yaralı bilekler nedeniyle reddedilmişse de Chris yılmadı. 1999 kışında zorlu temel dalgıçlık eğitimine kabul edildi ve 6 aylık kursu başarıyla tamamladı. Artık o bir Navy SEAL'dı ve Nisan 2001'de SEAL Team 3'e katıldı. SEAL eğitimi sırasında Chris, 2001 yılında San Diego'da Thea Studebaker ile tanıştı. 2002'de evlendikleri Thea, Chris'in yanında hem sevgilisi hem de en büyük destekçisiydi. Bu evlilikten bir oğulları ve bir kızları oldu. Ailesine bağlılık Chris Kyle için her daim birinci öncelikti. İki küçük çocuğuna daha fazla zaman ayırmak için gerekirse görevini bırakmayı göze almıştı. 2003'teki ilk görevine gittiğinde Chris Kyle, Irak cephesinde savaşıyordu. Amerika ve müttefikleri Saddam Hüseyin'i devirip Bağdat'ın kalbine ilerliyordu. Kyle, SEAL takımıyla birlikte Basra Körfezi'nden başlayarak Felluce ve Ramadi gibi şehirlerin kontrolünü güvence altına aldı. Her görevde Chris'in tek gayesi silah arkadaşlarını korumaktı. Çatışma boyunca aldığı sorumluluğu omuzlarında hissediyordu. 2003'te Irak'ta Nasiriyah kentindeki bir çatışmanın içindeydi. Bir kadın elindeki sarı bir el bombasıyla askerlerin konvoyuna doğru ilerliyordu. Atış emriyle Chris tereddüt etmeden tetiğe bastı. Kadın yere yığıldı ve el bombası patlamadan etkisiz hale geldi. Bu onun ilk keskin nişancı vuruşuydu. Chris günlüğüne "Bu görevimdi. Pişman değilim. Kadın zaten ölüydü. Ben sadece askerlerimi korudum" diye yazacaktı. Bu soğukkanlılık Chris Kyle'ın silah arkadaşları için ne kadar büyük bir şans olduğunu gösteriyordu. Irak 2006 yılı. Güneş çölün üzerinde ağır ağır batıyordu. Hava sıcak, toz yere sinmişti. Ramadi'nin dar sokaklarında sessizlik hiçbir zaman güven vermezdi. Çünkü savaşta sessizlik genellikle yaklaşan bir fırtınanın habercisiydi. Chris Kyle elindeki dürbünü gözlerine yaklaştırdı. Yanında ona brother diye hitap eden takım arkadaşı da nefesini tutmuştu. İkisi de şehrin çatılarında aşağıda devreye gezen deniz piyadelerini korumak için nöbetteydi. Radyodan kısa bir cümle geldi. Bir minibüs yaklaşıyor. Dikkatli olun. Kyle hemen dürbününü o yöne çevirdi. Toz bulutu içinde ilerleyen beyaz bir minibüs vardı. Hızı garipti. Ne hızlıydı ne de yavaş. Sanki içinde oturan biri karar verememiş gibiydi. Ön koltukta bir adam, arka koltukta ise küçük bir çocuk vardı. Chris'in aklında tek bir soru dönüyordu. Bu bir tuzak mı yoksa sadece yoldan geçen bir aile mi? Eğitimde onlara hep şunu söylemişlerdi. Şüphe varsa emin ol, acele etme. Ama savaşta bir saniyelik bir tereddüt bazen bir ömür demekti. Minibüs askerlerin devreye yaptığı caddeye yaklaştığında Chris dürbünüyle biraz daha odaklandı. O anda adamın elinde bir şey parladı. Küçük, metalik bir nesne. Güneş ışığı o tuşun üzerinden sekmişti. Uzaktan kumanda gibiydi. Chris'in kalp atışları yavaşladı. Zaman sanki durmuş gibiydi. Her şey sessizdi. Ne rüzgar vardı, ne ses, ne hareket. Sadece o, silahı ve dürbünün ucundaki adam. Radyodan bir ses geldi. Vurabilir misin? Chris sessizce cevap verdi. Evet ama yanında bir çocuk var. O an herkes sustu. O tuşa basarsa aşağıdaki tüm devriye yok olacaktı. Basmazsa o çocuk da o adam da kurtulacaktı. Chris bir saniye düşündü. Sonra nefesini tuttu, tetiğe bastı. Silahın sesi çölün içinde yankılandı. Adamın başı geriye savruldu. Bir anlık sessizlik oldu. Sonra minibüsün altından gri bir duman yükseldi. Arka kapı açıldı, küçük çocuk dışarı koştu. Ve o anda minibüs infilak etti. Patlamanın şiddetiyle toz ve duman her yeri kapladı. Radyodan sessizliği bozan ilk ses geldi. Bütün devriye sağlam. İyi iş. Efsane. Chris dürbününü indirdi, elleri titriyordu. Yüzü ifadesizdi. Yanındaki asker ona baktı ve kısık bir sesle "Sen olmasaydın hepimiz ölmüştük" dedi. Ama Chris o gün sadece bir düşmanı değil, bir yükü de sırtlandı. O çocuk, o patlama, o sessizlik. Hepsi geceleri gözünün önünden gitmedi. Bir gün hatıralarını anlatırken şöyle diyecekti.
"Ben kahraman değilim. Sadece arkadaşlarımı eve götürmeye çalıştım." Chris Kyle o gün 15 askerin hayatını kurtardı. Ama o beyaz minibüsün sesi ömrünün sonuna kadar kulaklarında kaldı. İlerleyen dönemlerde Chris Kyle'ın ünü çığ gibi büyüdü. Pentagon'a göre 160 onaylı düşman öldürme sayısıyla tarihin en ölümcül Amerikalı keskin nişancısı oldu. Iraklı isyancılar başına ödül konulan bu atıcıya Ramadi Şeytanı adını verirken Kyle ise arkadaşların arasındaki efsane lakabını gururla taşıyordu. Kendi anılarında "Vurduğum her düşman bir patlamayı önledi" diyecekti. Gösterdiği kahramanlık için 2 gümüş yıldız, V simgesi takılı 4 bronz yıldız madalyası taltif edildi. 2009'da 10 yıllık hizmetini tamamlayan Kyle, donanmadan onuruyla terhis oldu. Askeri yaşamıyla özdeşleşmiş bu efsane en zor kararı ailesi için verdi. Eşi Thea ve iki küçük çocuğunu önündeki görevlerden çok daha önemli görmeye başlamıştı. Bu tercihle Chris Kyle kazandığı kahramanlık madalyalarını da geride bırakarak Middleton'daki evine döndü. Sivil hayatta da Chris boş durmadı. Dallas'ta eski SEAL arkadaşlarıyla birlikte Craft International adında bir güvenlik ve eğitim şirketi kurdu. 2012'de yayınladığı anı kitabı American Sniper en çok satanlar listesine girdi. Bu başarı kısa sürede beyaz perdeye taşındı. 2014 yılında Clint Eastwood yönetmenliğinde Bradley Cooper başrolünde American Sniper filmi gösterime girdi ve büyük ilgi gördü. Chris kazandığı ünüyle savaş gazilerine yardım etmeyi görev bildi. Fitco Cares adlı vakfı gazilere spor malzemeleri sağlamak için kurdu. Ayrıca eşi Thea ile başlattıkları Chris Kyle Frog Foundation, savaş yarasıyla dönen askerlerin ailelerine destek veriyordu. Chris Kyle'ın adını taşıyan bu girişimler, onun insanlara yardım etme arzusunun en somut göstergesiydi. 2 Şubat 2013 sabahı Teksas'ta hava sakindi. Güneş yavaş yavaş doğarken Chris Kyle verandada elinde kahvesiyle oturuyordu. Artık savaş bitmişti. Ne silah sesleri vardı ne de patlamalar. Ama o hala Irak'ın tozlu sokaklarında dürbünün arkasında kalmış gibiydi. Zihni bir türlü barışı bulamıyordu. O sabah yakın dostu Chad Littlefield ile buluşacaktı. İkisi uzun süredir gazilere destek oluyordu. Chris savaştan dönen askerlerin yaşadığı travmayı çok iyi biliyordu. Onlara yardım etmek belki de kendi içindeki savaşın sesini biraz susturmanın tek yoluydu. Beraberlerinde bir genç vardı. Eddie Ray Routh. Routh eski bir deniz piyadesiydi. Uzun süredir ruhsal sorunlar yaşıyordu. Sessizdi ve içine kapanmıştı. Chris ona yardım edebileceğini düşünüyordu. Belki birlikte biraz atış yaparlar, konuşurlar, rahatlarlardı. Sabah arabaya bindiler. Chris direksiyondaydı. Yanında Chad oturuyordu. Eddie ise arka koltukta sessizdi. Radyoda country müzik çalıyordu. Rüzgar camdan içeri süzülüyordu. Yolda kimse konuşmadı. Ama Chris o sessizliğin içinde bir huzursuzluk hissetti. Sanki bir şeyler doğru gitmiyordu. Rough Creek atış poligonuna vardılar. Chris tüfeğini aldı, Chad'e baktı ve gülümsedi. "Hazır mısın?" dedi. Chad başıyla onayladı. Her şey normaldi. Her şey bir anda değişene kadar. Eddie Ray Routh arkasından silahını çıkarttı. Hiçbir şey söylemeden ateş etti. İlk kurşun Chris'e, ikinci kurşun Chad'e isabet etti. O an sessizlik yerini yankılanan iki patlamanın sesine bıraktı. Her şey birkaç saniyede olup bitti. Chris Kyle savaş meydanlarında defalarca ölümle yüzleşmişti. Ama kendi ülkesinde, kendi topraklarında yardım etmeye çalıştığı bir adam tarafından vurulacağını kimse tahmin etmemişti.
38 yaşındaydı. Yanındaki dostu Chad Littlefield 35 yaşında. Polis olay yerine vardığında rüzgar hala silahın dumanı dağıtmamıştı. Chris yerde yatıyordu, yüzü sakindi. Sanki sonunda savaşın bittiğini biliyormuş gibi. Haberi duyan Amerika sustu. Gazeteler, televizyonlar, herkes aynı şeyi söylüyordu. Efsane öldü. Ama onu tanıyanlar için Chris Kyle sadece bir asker değildi. O çocuklarını her sabah öpmeden evden çıkmayan bir babaydı. Eşine seni seviyorum demeyi unutmayan bir adamdı. Arkadaşlarını korumak için kendi ruhunu cephede bırakmış bir kardeşti. Cenazesi Dallas Cowboys Stadyumunda yapıldı. 7000'den fazla insan gözyaşlarıyla onu uğurladı. Tabutuna sarılı Amerikan bayrağı stadyumun ortasında ağır ağır ilerlerken herkes sessizdi. Çünkü o anda herkes biliyordu. Bir kahraman sadece savaşta ölmez. Bazen barışta da kaybolur. Chris Kyle, Texas State Seminary'e defnedildi. Ve o günden sonra 2 Şubat Texas'ta Chris Kyle Day ilan edildi. Ama onu efsane yapan şey kaç düşman vurduğu değil, kaç canı kurtardığıydı. O tetiğe bastığında bir hayat almanın değil, bir hayat kurtarmanın ağırlığını hisseden bir adamdı. Ve belki de bu yüzden ölümünden sonra bile saygıyla anılıyor. Bazı kahramanlar savaş bitse de savaşmaya devam eder. Chris Kyle de onlardan biriydi. Chris Kyle'ın hayatı onu tanıyanların yüreğinde bir efsane olarak yaşamaya devam ediyor. O sadece bir keskin nişancı değil, gerçek bir kahramandı. Görevi ne kadar zorlu olursa olsun silah arkadaşlarını korumak için canını hiçe saydı. Anılarına sahip çıkanlar onu efsane olarak anmaya devam ediyor. Peki ya siz Chris için neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Burası Anda. Merak ettiğimiz ve keşke videosu olsa da izlesek dediğimiz konuları sizlerle buluşturuyoruz. Merak ettiğiniz, izlemek istediğiniz bir video olursa lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.